Ses
Ananın amına böyle keçi boynu sokarım, sikerken şifa veririm. Sizi yıkık dökük. Orospu çocuğu, siz beceriksiz orospu çocuğu.
Lan sövmeye nefesin yetmiyor. Amına
Oğlum sesiniz çıksın sesiniz.
ses mi istiyorsun? Bekle bekle bir dakika. Ulan amına kodumun çocuğu.
He.
Sövmeye nefesin yetmiyor. Amına kodumun çocuğu.
Bunlar var ya, bunlar hepsi yuvanın zararları.
Lan babacık atıyorsun. Amına kodumun bebesi. Ama
Oğlum bu benim sevişim mi lan?
sik çocuğu seni.
Gerizekalı. Down sendromlu. 47 kromozomlu orospu çocuğu. He. O ananı sikerim senin ha, amcık ağzı orospu çocuğu. Senin var ya anlamına öyle pervane takarım, döndürerek sikerim orospu çocuğu. Amına kodum Kürdü. Hadi söyleyin.
Oğlum biz tamam mı?
Buradayım hadi oğlum, hadi söyleyin. Kim 2000'li lan? Oğlum sen 2000'li misin de 2000'li diyorsun lan? Oğlum orospu çocuklarısınız. Siz zaten amına koyayım düşecek başka yer bulamıyorsunuz. Daha nereye düşeceksiniz oğlum siz?
Ya bizim düşeceğimiz yer belli kardeş.
Ananın amına böyle atlarım tamam mı?
Lan sana bak.
Gire çıka sikerim orospu çocuğu.
Lan.
Ne diyorsun lan? Ya amına koyayım git annenin böyle amına böyle tükür tamam mı? Atlamazsan
Lan.
Tecrübe tecrübe.
piçim tamam mı?
Oğlum.
Soyundur beni.
Lan şu kamera aç da bir sıfatını görelim senin hadi.
Sen açsana uç.
Oğlum ağzından çıkartayım da daha rahat konuş gel.
Ulan amına kodum çocuğu, laflara bak laf. İlkokullu musunuz lan siz?
Ya.
Hayırdır oğlum?
Ya bak.
Kameranı açsana lan sen bir kameranı açsana bir yüzünü görelim.
Bekleyin.
Aç aç. Şimdi bak maskeyle açar amına kodumun çocuğu. Gelmiş buraya ana avrat sövüyor dallarak. Sus sus bir sus. Halil video programını açsana.
Kapı çaldı. Geldim.
Halil gelmiş.
Şimdi beyler. Ben burada ananızın böyle amına ampulü sokarım öyle karanlıkta ışık açıklı sikerim onu bu çocuklara. Ananızın amına yarrağımı sikerim öyle kaldı demine gözünü sokarım götte bir şey kalmaz iki ayda böyle böyle sikerim ananızı. Acıdan böyle ne yapacağını bilmezler beygir kafalı. Ama ağzı orospu çocuklara.
Daha sövmeye nefesin yetmiyor ya.
Ananızın amına böyle Süpermen gibi girerim, kıyafetimi değiştirip çıkarım orospu çocuğu size. Amına kodum Kürtlere.
Komik mi lan oç? Ananızı sikerim ha. Konuşun lan. Oğlum konuşun, zevki çıkmıyor böyle.
Oğlum köpek gibi kendin duruyorsun çünkü. Amına kodum. Ana katan, bacı katan bir orospu çocuğusun sen. Tamam mı? Ben bu zamana kadar kimsenin anasına sövmedim. Demek ki sıra sende yapacaktım.
He.
Senin ben ananın amını sikeyim. Amına kodumun çocuğu.
Senin var ya öyle ananı sallandırarak sikerim öyle dolar bütün insanlar orospu çocuğu.
Senin ananı, senin ananı gökkuşağının altında sikerim. Cengaver çocuklar olur.
Ananı böyle amına nükleer arası yakarak.
Tamam mı? Bir git amına koyayım ya. Çocuğu.